Eş o Emir'im. Merhaba, bugün size ne yapacağımı düşüneceğim. Arkadaşlar altmış abone olmuşum. Bakın arkadaşlar bir yorum atmıştım. Hemen göstereyim. Bakın altmış abone. Abonem şöyle bir hafta önce atmıştım. Yorum. Abonem düşmesin. Arkadaşlar video gelmesi için altmış olmam gerek dedim. Ve abonem altmış. Hemen arkadaşlar bugün bir oyun oynuyorum. Bu oyun dünyayı yok ediyorsun yani. Çok güzel bu oyun. Hemen başlayalım. Hı. Arkadaşlar bu oyunu bir tane daha çektim. Onda hangi haritayı çekeceğim? Yani hangi dünya? Mars mı, Venüs mü? Yani istediğinizi seçin. Adını yazın. Bakın arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bunu attığınızda bak oraya artık bir şey atamam. Çünkü kankan orada orası. Burayı patlatacağım. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar bu çok eğlenceli bir şey. Bakın bu da çok değişik bir şey. Şurada. Dünya gidiyor şimdi. Ben yine açayım, edeyim. Öyle bir hayır, yukarıdan bak. Arkadaşlar hangi biraz tane yapacağım. Dünya gitti. Evet, hazır mıyız? Bu suçlu geliyor. Başka yok. Öf, dünyada kimse yaşamıyor. Bakın arkadaşlar sıfır mı yazıyor. Arkadaşlar bu dünyayı e, parçalıyoruz. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Yarın yine video gel. Ha, yine teşekkür ederim ve özür dilerim yardımım için. Ama herkese Eşremir'den bye bye bye.